Teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda DARK markasının büyük bir monitör kolunu tanıtacağız. DK-AC-VM22 olarak geçiyor. Sade bir kutuda geliyor. Biraz daha endüstriyel olarak düşünülüyor. Ancak son kullanıcıların da evinde kullandığı bir senaryo. Bu arada hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olun ifadesini de ekrandan artık kaldırıyoruz. Hatırlatmamızı yaparak. Ürün büyük bir kutuda geliyor çünkü büyük bir ürün çift monitör kaldırıyor. Yani taşıyor. Amortisörlü yapıya sahip, dolayısıyla dilediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Kutusu da onun için oldukça dayanıklı. Şöyle kutuyu açtığımızda karşımıza bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Burada bütün şekiller var. Neyin nasıl takılacağı, monitör kollarının nasıl takılacağı, nasıl sıkılacağı ve kablolamaların nasıl yapılacağı. Çünkü kablolama da önemli. İki monitöre iki görüntü kablosu, iki de güç kablosu giriyor. Dolayısıyla neyin nasıl bağlandığı önemli. Şimdi bunu kenara aldıktan sonra şu şekilde ilk büyük parçamız geliyor. İlk büyük parçamız monitörleri taşıyan orta taşıyıcı kol parçası diyebiliriz. Bu parça görmüş olduğunuz gibi iki adet monitör kolunu taşımak için tasarlanmış. Bunu kenara alıyoruz. Epey ağır. Ondan sonra masaya takılmasını sağlayan bir mengene sistemi var. Zaten masa tipi bir ürün olduğunu biliyorsunuz. Göbeğin ortadaki şaft dediğimiz taşıyıcı borusu belki de bunu üstten takılıyor. Bu bölümde görmüş olduğunuz gibi masayı kıstırmaya yarıyor. Kıstırıcı veya mengene diyebiliriz. Alt taşıyıcı. Krom bir orta borumuz var. Az önce şaft olarak tabir ettiğimiz bu ortadaki monitörleri taşıyacak olan boru ve onun üzerinde de bir adet vidalarla yüksekliğini ayarlayabildiğiniz, yani orta kolun yüksekliğini buradan sıkarak ayarlıyorsunuz. Bir defaya mahsus yapıyorsunuz. Daha sonra zaten kollar üzerinden hareket ettiriyorsunuz. Kısacası 3 parça ile geliyor. Bir de vidalar var ve alyenler var arkadaşlar. Bu vidalar ve alyenlerin de zaten büyük bir çoğunluğu ne için işe yarıyor birazdan detaylı olarak sizlere yakın çekimlerinde anlatacağız. Şimdi VM22 DARK markasının DK-AC VM22 monitör koluna yakından bakalım. DK-AC VM22'yi yakın çekimle göstermeye devam edeceğimizi söylemiştik. Kolları biraz açtık birbirine göre. Şu anda çapraz duruyorlar. Dengede dursunlar diye, ayağa takılı olmadıkları için. İlk olarak vidalarımız var. Bu vidalar arkadaşlar vesa mount vidası olarak geçiyor. Yani monitörünüzün arkasından monitörünüzü bu taşıyıcılara, vesa mount yuvalarına sabitlemenizi sağlayan vidaları gönderiyor ve pullar var. Onun haricinde yine benzer şekilde farklı vidalar görüyorsunuz. Birazdan zaten hepsinin ne olduğu tam olarak açığa çıkacak. Burada görmüş olduğunuz alyen anahtarlar var. Şu şekilde açalım.
Oldukça fazla anahtarımız ve malzememiz var. Şu görmüş olduğunuz iki malzeme masa içindeki deliklere takılmasını sağlıyor. Biz bunu şöyle yapalım. Şu şekilde ortaya getirelim daha rahat gözüksün diye. Bu görmüş olduğunuz iki tane metal şu mantıkla çalışıyor. Biri masanın üstünde kalıyor, diğeri altında kalıyor gibi düşünün. Yani bu mengene sistemini kullanmıyorsunuz ve yukarıdan aşağı arkadaşlar masanızı sıkıştırıyorsunuz. Yani masanızın ortasında bir delik var. Deliğin üstünde bu kalıyor, altında bu kalıyor. Birazdan daha yakından gösteririz ve siz masayı içten sıkıştırıyorsunuz. Masanızın herhangi bir yerine delik açmanız bu iş için yeterli. Dolayısıyla masa içi deliğe takılabildiğini buradan sizlere kolaylıkla söyleyebiliriz. Bu sırada da ekran görüntüsü paylaşmaya çalışırız. Bir adet Alien'de tornavida ucu da var. Bu sayede tornavida işlevi görüyor ve düz vida tornavida açıcısıyla bu görmüş olduğunuz taşıyıcıyı da buradan sökebiliyor. Bu ortada görmüş olduğunuz bölümün hemen altında bir kablo toplayıcı var. Şöyle parmakla gösterdiğim gibi buradan 3, 4, 5 adet kablonuz rahatlıkla geçebiliyor. Yani ne demek? 2 adet görüntü, 2 adet güç kablosu buradan geçip kablolarınız toplu bir şekilde orta kanaldan masanın altına iniyor diyebiliriz. Birazdan zaten nasıl takıldığını göstereceğiz. Ana ünite taşıyıcı bu. Bunu da bu bölüme takıyorsunuz. Hatta bunun için monitörlerimizi taşıyacak vesa mount yuvasını biraz kenara alalım sizler için. Ve öncelikle bu taşıyıcı ve o boru sisteminin nasıl takıldığını gösterelim. Bu görmüş olduğunuz masaya takma bölümü mengene mantığıyla çalışıyor. Dolayısıyla araya burada mengene gibi kıstırıyorsunuz. Sıkıştırdığınız zaman da ürün arada kalıyor ve tamamen sıkışmış oluyor. Yani masayı sıkıştırarak bu sayede sabitlemeyi monitör kolunuzun merkezi için yapmış oluyorsunuz. Peki masanızın içinde bir delik varsa az önce anlattığımız gibi nasıl yapacaksınız? O zaman şu aparat devreye giriyor demiştik. Peki nasıl bu aparat tek başına sıkıyor? Şöyle burada görmüş olduğunuz üst bölüm, yani şu orta taşıyıcının vidalandığı bölüm arkadaşlar. Hatta onu da gösterelim. Orta taşıyıcıya bu böyle vidalanıyor. Sonuçta monitör kolu bunun üstüne geçecek. Burada görmüş olduğunuz şu alanda, şöyle açalım iyice. Burada görmüş olduğunuz alanda 3 tane vida deliği olan yer var. Ancak şu anda üzerlerinde masaya iz bırakmasın diye silikon ayaklar var. Yani doğrudan masa mengenesi masayı çizmesin diye her yerde silikon ayaklar var. Bu ayaklardan son 3 tanesi zaten burada da göreceksiniz. Ortadaki büyük delik hariç bu metalde de 3 adet delik görüyorsunuz. Dolayısıyla bu alt taraftaki metal ayak vidaların sökülmesiyle çıkıyor. Siz sadece şu üstteki siyah plakanın altına bu bölümü takıyorsunuz. Ve Alttan da burada görmüş olduğunuz tekili masanızın deliğinin altına getirip kıstırıyorsunuz. Yani hem masa içi hem de masa arkası olarak şu anda burada videoyu izlediğiniz masanın arkasını örneğin bu şekilde takılıyor ve sıkıldıktan sonra bu çiftli kol üstüne oturuyor. Şimdi bu sıkma işlemini yapalım. VM22 taşıyıcı şaftımızın üstüne oturtalım ve ardından yüksekliğini ayarlayıp monitörlere ne kadar hareket verebiliyor, neler yapabiliyor birlikte bakalım. DARK VM22'yi artık tamamen montajladık diyebiliriz. Orta gövdesi tekil bir şekilde şaftın üstüne oturuyor ve burada iki adet dirsek var ve bunların üzerinden de doğrudan hareket edebiliyor. Şöyle gösterelim. Yani bu kısmı tutarsanız doğrudan ortada kalan bu kısmın etrafında da kollar dönebiliyor. Biz şu anda en yakın konuma getirdiğimiz için biraz da sizlere fikir vermesi açısından bu boru boyunca, yani bu şaft boyunca arkadaşlar şu çiftli kolu yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Tabii ne kadar ortada olursa masa kullanımı için o kadar daha gerçekçi olacaktır. Ancak tezgah ve yukarı kullanımlar söz konusuysa ya da monitörleri dikey kullanıyorsanız o zaman değerlendirebilirsiniz buradan yükseltmeyi. Ortadan yerden borumuzun yüksekliği 37 santim olarak gözüküyor yaklaşık. Ve şu anda biz kolları en yakın pozisyonda konumlandırıyoruz. 57 santim gözüküyor bu da. Ancak tabii ki burayla kalmıyor. Bu kollar ortadaki dirseklerden, yani aynı kolumuz gibi, dirsek gibi hareket edecekler. Dolayısıyla şöyle açtığımızda kadrajın dışından neredeyse taşıyacak kadar oluyor. En ucuna geldik. Ama biz kolu aşağı doğru bükersek şöyle göstereyim. Şu anda kollar arkadaşlar sertlik ayarı yumuşatılmadığı için oldukça sert durumda. Ağır kaldırmak için ayarlanmış. Biraz gevşetmek gerekiyor. Koyacağınız monitöre göre bakın ekranın dışına neredeyse ucuyla çıktık. Dolayısıyla daha da uzuyor. Yani bu kol daha ileri geldiğinde, ama biz gelmediği pozisyonu söyleyelim. Orta merkezden ileri doğru 53 santim arkadaşlar yaklaşık bir gelme var. Bu da oldukça fazla ve açı yaptığımızda da onu da söyleyelim. Tam düz en uzak konuma getirdiğimizde ortadan itibaren yaklaşık 60-61 santim bir uzaklık. Bu da demek oluyor ki bir masanın derinliğini tamamen bu kol bu orta dirsekten dönerek, yani şuradan döndürerek şöyle yapalım. Şu orta göbekten döndürerek, biz çok sıkmadık bu arada. Videoda size çok hareket göstereceğimiz için bu orta göbeği daha fazla sıkarak çok rahat buradan hareket ettirebilirsiniz ama biz fazla sıkmadık ki size hareket kabiliyetini en fazla şekilde gösterelim. Ama bir defaya mahsus siz masanızı sabitledikten sonra şu şekilde şu anda bizim size doğru geldiğinde bu monitör Şu anda IKEA masamız bitiyor. Bu videoyu çektiğimiz masanın genişliği, derinliği bitmiş oluyor. Bu da ne anlama geliyor? Film izlerken, multimedya bir iş yaparken ya da tasarım yapacaksanız, çizimlerinizi yakından bakacaksanız bu kol sizin dibinize kadar gelebiliyor. Daha büyük bir monitör kullanıyormuş gibi kendinizi düşünebilirsiniz. Yani bu hesapla 24 inç bir monitörü kendinize yaklaştırıp 32 inçmiş hissi yaşayabilirsiniz. VM22 gibi bir kol sayesinde. Sadece burayla bitmiyor tabi. Bu görmüş olduğunuz bölümler dönebiliyor. Daha önceki videolarımızı izlediyseniz ve bu tarz amortisörlü Dark'ın kolları şu mantıkla çalışıyor. Bu görmüş olduğunuz vesa mount yuvalar şöyle arkadaşlar dönebiliyor. 360 derece dönebiliyor aslında ama sizin kablolarınız sebebiyle monitörünüz 90 derece ve biraz daha fazla dönebilir. Yani dikine ve yatay olarak düşünebilirsiniz. Yoksa bu kafalar dönebildiği kadar dönüyor. Bir yandan da tabii buradan kablolar geçiyor. Şurada bir kablo kanalı var. Buradan hafiften esnettirerek kablonuzu içine alıyorsunuz. Daha sonra aynısı bu yapının altında da var. Plastik bir kanal olarak yine. Buradan da bastırarak kablolarınızı geçiriyorsunuz ve son olarak kabloyu buradan geçiriyorsunuz. Şu çukurun içinden. Dolayısıyla monitörünüzün güç ve görüntü kablosu buradan gelip böyle dönüp buradan geçerek masanın altına gidiyor. Bu da ortalıkta kablo karmaşası olmasını engelliyor. Peki VM22 kimler için? Daha önce biz sağlık videoları çekmiştik. Bu videonun altına eklemeye çalışırız ve sonuna. Boyun ağrısı, bel ağrısı, sırt ağrısı, bilgisayarın başında uzun süre çalışanların özellikle de monitörü boyun yüksekliğine göre görmüş olduğunuz gibi hem alçak, bakın bir de şöyle bir durum var. Bunu da belki videonun başında çok göstermedik ama bastırarak tezgahın altında veya aşağıda çalışıyorsanız masanızın aşağı konumuna bile getirebilirsiniz bağladığınız yere göre ve aynı zamanda pivot özellikleriyle de monitörü şurada görmüş olduğunuz gibi aşağı veya yukarı baktırabilirsiniz. Çok ciddi oranda. Bu da çizerler, mimarlar, bilgisayar başında bizler gibi uzun süre video editing yapan, tasarım yapan insanların değerlendirebileceği ürün grubundan biri olduğunu gösteriyor. Sağlık için zaten önemli. Monitörlerin belli seviye fiyat aralıklarında olanların çoğunda vesa mount var. Ayak çoğu monitöre konulmuyor belli maliyet sebeplerinden dolayı. İlk başta bu ürünler biraz daha maliyetli gibi gelebilir ama emin olun boyun sağlığı, bel sağlığı dediğinizde doktora harcayacağınız para bu cihazlara harcayacağınız paradan çok daha fazla oluyor. Aynı zamanda verimliliğiniz de artıyor. Hani sırtınız boynunuz ağrımadığı için verimliliğiniz de çalışırken artıyor. Daha eğlenceli çalışıyorsunuz, onu söyleyebiliriz. Bir de senaryo olarak burada görmüş olduğunuz dönme hareketi sayesinde ne kazandırıyor size?
Dikey monitörde bir görüntü görüyorsunuz. Mesela Photoshop fırçaları, renk panelleri ve layer'lar gibi, action'larınız gibi bir paneller ekranı birinci ekranınızda dikey olarak duruyor. İkinci ekranınız ise daha uzak bir konumda. Şöyle açtınız kollarını ve ikinci ekranda da arkadaşlar normal çalışma alanınız var. 2K, 4K. Bu sayede bir ekranda çalışırken ya da video editlerken ikinci ekranda sadece panelleriniz olabiliyor. Video düzenleyenler, Photoshop, Illustrator, After Effects gibi programları kullananlar, kodlama yapanlar bir yandan canlı web sitesini görmek isterken bir yandan sitenin aktif halini, yani bir tarafta kod bir tarafta sitenin aktif halini görmek isteyenler ya da yazılımcılar bir tarafta kodu bir tarafta da yazılımın uygulama şeklini görmek isteyenler için iki monitör kullanan herkesin gözden geçirebileceğini düşünüyoruz. Sağlam bir ürün, çelik bir gövdeye sahip, krom bir merkezi var. Hem masa içine takılabiliyor hem de masanın arkasına takılabiliyor. Size alan da kazandırıyor açıkçası. İki tane monitörü yan yana koyduğunuzda onların ayakları hem toz topluyor, hem kablo kalabalığı yapıyor masanızda, hem de monitörlere yaklaşmanız gerekiyor. Bunu herkes bilir. Monitörlere kesinlikle yandan baktığınızda yaklaşmanız gerekiyor. Kullanan insanları gördüğünüzde. Bu tarz kollar, Dark'ın daha uygun fiyatlı modelleri de var bu arada. Bu tarz kollarla yaklaşma derdinden kurtuluyorsunuz. Aslında olması gereken oluyor. Siz monitöre yaklaşmıyorsunuz. Monitör size yaklaşıyor, size uyuyor. Dolayısıyla en sağlıklı pozisyonda kullanıyorsunuz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda sizlere DARK markasının DK-AC VM22 monitör kolunu tanıttık. Çok miktarda ergonomi hareketi yapabiliyor, ileri geri gelebiliyor, amortisörü ve sertlik ayarı olduğu için yükseklik ve gergi sistemi var. Siz dilediğiniz şekilde monitörü yaklaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. İsterseniz 24 inç bir monitörü kendinize yaklaştırarak 32 inç gibi de hissedebiliyorsunuz. Film filan izlerken, oyun oynarken diyelim. Ancak tasarımcıysanız ve detaylara dikkat ediyorsanız yine monitörü kendinize yaklaştırıp uzun süre monitöre eğilmekten, boyun ve bel ağrısı yaşama derdinden de bu cihaz üzerinden kurtulabiliyorsunuz. Dark'ın VM22 hariç daha uygun fiyatlı daha baz modelleri de var. Ve bizim daha önce çektiğimiz ergonomi sağlığa dair, bel, boyun ve sırt sağlığına dair videolarımızı da yine bu videonun sonuna eklemeye çalışacağız. O videolarımızı da izleyerek bilgisayar başında uzun süre kalmamaya çalışıp kalkarak, hareket ederek daha sağlıklı bir hayat yaşayabilirsiniz. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız şöyle abone ol, tekrar kartımızı koyalım. Kanalımıza abone olabilirsiniz ve teknobiyotik.com'dan yapacağınız alışverişlerle Teknobiyotik TV'ye destek verebilirsiniz. Bir sonraki sağlıklı ergonomi üründe ya da başka bir üründe tekrar görüşmek üzere diyelim.